Ziraat mühendisi bulamadık.
Lavanta. Lavanta ekeceğiz.
Halil bu kıza resmen aşık oluyor.
Songül Hanım seni Halil Bey'in odasında bekliyormuş.
Ahlaksız.
Ablamla senin ilgilenmeni istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, Rüzgarlı Tepe 48. bölüm yeni tanıtımıyla kanalıma geri dönüyorum. Gülhan Halil'e diyor ki, Zeynep'in yerine başkası doktor bulsaydı bu olmazdı değil mi? Halil, Gülhan'a, bu kız sana iyi gelmiyor abla. Zeynep Halil'e sorar, ben kötü biri miyim? Ne yaparsanız yapın, her zaman görmek istediklerini mi görecekler? Tek rehberiniz vicdanınız olsun. Gülhan Halil'e, Songül Halil'e bak yürüyorum diyor, Gülhan'ın tedavisine o yılanın arkadaşı devam edecek ha. Halil evet diyor. Eren Halil'e, hala istediğimiz türden ziraat mühendisini bulamadık. Haili diyor ki, lavender. Lavanta ekeceğiz. Songül diyor ki, Halil o kıza aşık oluyor. Canan, Zeynep'e, Songül Hanım Halil Bey'in odasında sizi bekliyor. Songül Zeynep'e, ahlaksız, Halil Zeynep'e, kız kardeşime göz kulak olmanı istiyorum. Bunun üzerine arkadaşlar Songül, Halil ile Zeynep'in arasını bozmak için çok uğraştı ama giderek ona daha da yakınlaşıyor. Halil de artık Zeynep'in parfümünü yanında taşıyor, böylece ne yaparsa yapsın onun yanında olduğunu hissedebiliyor. Songül, Halil'e Zeynep'in Gülhan'ı kötü etkilediğini söylüyor ancak burada Gülhan, Zeynep arkadaşının doktoruyla tedavisine devam etmek istediğini söylüyor. Ve sonunda Halil de onunla aynı fikirde olur ve Zeynep'e bundan sonra kız kardeşime senin bakmanı istiyorum der. Zeynep, Halil'e güvendiği için çok mutlu olacaktır. Halil ve Zeynep'in birlikte olacağını söyleyen arkadaşlar, görüşlerinizi yorum kısmında paylaşın arkadaşlar, daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.